Sana ne oldu böyle? Buraya bakın arkadaşlar, ne olmuş böyle?
Babana kuş.
Kafası kocaman olmuş. Allah'ım, üstünde kıyafet de yok.
Diğerki videoda rainbow'lu kıyafetim vardı ama şimdi rainbow'lu bile yok.
Evet. Kim geldi? Biri geldi yanımıza.
Çınar o.
Çınar mı bu? Yok, Resul. Resul gelmiş.
Evet. Dur resim.
Bugün Brookhaven'a neden girdik? Buğra bir şey aldı arkadaşlar yeni Robux'uyla. Ne aldın? Nereden gösteriliyor? Göster bana şuradan.
Klik. Klik.
Yer kilidini aç. Bunu aldı Buğra. Şimdi bunu nasıl bir şeymiş?
Bak ana bak, dokun be.
Bunu alınca ne oluyormuş? Arazi kilidi açılacakmış. Hadi bakalım. Ben açamıyorum. Tabii Buğra aldı.
Bir tane araba mı çıkarayım mı yoksa çıkarmayayım mı?
Bir tane nereye gideceğiz şimdi?
Uzak bir yere.
Hadi bakalım.
Tamam.
Işınlanma yok mu?
Var. Bir dakika ben bir şey yapacağım. Şunu ya Çınar çekil.
Bu kaç kişilik araba? Buna sığacak mıyız?
Bir oturun.
Oturduk.
Arabayı hemen sevdiğim bir renk yaptım.
Hadi bakalım.
Sonra hemen hızını 200 yapıyoruz. Hızlı gidelim diye.
Ay, gidiyoruz. Arazi kilidi nasıl oluyormuş açılınca bir bakalım.
Ve gidiyoruz. Anam.
Yavaş, bizi düşürme. Ay.
Anam. Anam.
Aha, devirdin bizi. Ne hikmetse düşmedik içinden. Göle geldik.
Ve bakın arabayı aldım.
Göl evini mi alıyoruz?
Oha, bu ne? Bakın göl evi.
Evet, şu göl evini bir gezelim. Çok merak ediyordum ben burayı. Lighthouse. Şu şeyli eve benziyor. Yukarıdan atlamalı ev vardı ya bir tane. Aynı ona benziyor.
Bu o ev.
Kahverengilisi bu onun.
Beni oda arkadaşını yapsana bir.
Hiç kimseye yapmadım.
Burada kasa var mı?
Var en üstte.
Kaç katlıymış bu ya böyle?
Ama patlatmayın. Açarım, patlatamazsınız.
Kasa buradaymış. Evet, göl evini aldık. Bu arazi kilidini açınca bir tek bunu mu alıyoruz?
Hayır.
Başka ne yapıyoruz? Çok merak ettim.
Hemen aşağı atlayın şuradan.
Atlayalım. Hu hu.
Gelin size biraz daha göstereceğim.
Şimdi bunu aldık. Arazi kilidini alınca bu evi alabiliyorsunuz. Sonra
Gelin, bindiniz mi?
binemedik. Wait. Nereye gidiyoruz? Wait. Heh, bindik. Şimdi başka bir yere daha gidiyoruz.
Gidiyoruz, gidiyor. Anam!
Nereye geldik ya?
Anam. Geliyoruz, geliyoruz, dayaklık. Anam çarpa çarpa geldi.
Kamp yerine geldik.
Denizdeydik, kampa geldik ve buraya da bir ev alınıyor.
Aa, burada da başka. Ha. Like City. Bu evi de merak ettim. Bu nasılmış bakalım.
Aç. Bu ev bilmiyor musun? Hı?
Almış mıydın daha önce sen? İlk defa almadın mı?
Eskiden vardı bu ev.
Eskiden bu ev vardı. Tabii normal şeyde değil mi?
Hı hı.
Evet, burada böyle video çekmiştik. Ay, ters çıkmışım.
Nasıl osuruklu çocuk çekmiştik.
Evet. Bunun değişiğini buraya yapmışlar. Burada kıyafetler de var. Hatırlıyorum, evet, burada video çekmiştik. Ama buraya da alabiliyorsun bu evi yani. Değil mi?
Hı hı. O kilidi açınca bir sürü yere ev alınıyor. Daha bitmedi videomuz, sen bu kadar mı sandın?
Başka iki yere ev aldık şu anda. Bakalım başka nereye ev alacağız? Çok merak ediyoruz.
Binin, binin, binin.
Binemiyoruz, binemiyoruz. Gel buraya. Ne?
Ben gider. <laughs> Şimdi evi silelim.
<laughs>
Sildim.
Şimdi nereye gidiyoruz?
Acaba nereye gideceğiz?
Oy, gene devrildik.
Aa, bura var mıydı?
Aa, ormanın içi burası ha. Hidden Valley.
Abla yeni bir yer gelmiş galiba. Ben burayı bilmiyorum.
Burası yeni geldi.
Wow, çok değişik. Ev aynı mı?
Ne?
Ev normal evlerden mi?
Yani eskiden vardı. Bak bu kadar evimiz.
Bu kadar mı? Yukarı katı yok mu?
Yukarı mı çıktın aşağı mı? Hani aşağı çık, aşağıda büyük bir sürpriz var. Tamam mı? Aşağı indin mi? Hı?
Yok. Aşağı ineyim.
En aşağı, en, en, en.
İndim.
Ben aşağı biliyorum.
Ay, çok güzel. Bu muydu sürpriz?
Evet bakın ne güzel.
Evet. Işıklı bir ev. Çok güzel.
Ha, benim ev de böyle oldu.
Bayıldım buna da. Ve bu gizli ormana da ev alabiliyoruz yani istesek. Öyle mi?
Evet.
Var mı burada?
Biraz da dışına bakalım.
Hı?
Başka var mı?
Var bir sürü.
Oo, arazi kilidini açınca buraya da ev alabiliyoruz arkadaşlar.
Başka yerler, başka yer.
Hı hı.
Gizli böyle ormanın içinde bir ev.
Burada başka yerler var mı?
Var, bir sürü var.
Ama
Resul gel.
Şimdi başka bir yere gidiyoruz ev almaya.
Ya hak. Ana.
3 ev oldu şimdilik. Dördüncü eve doğru gidiyoruz. Dördüncü ev. Şu çiftlik evinin yanındakini geri mi alacağız?
Bura.
Bu ahır gibi olan yer vardı ya. Atların olduğu yer mi burası?
ben burayı biliyorum. Bura vardı.
Anne bir gel, bir gel, bir gel, bir gel, bir gelin, bir gelin, bir gelin. Bakın bu eve alınca, ama eve alınca oluyor, böyle bir çocuk alanı açılıyor.
Ağaç ev.
Nerede?
Hayır, bu ev değil.
Nerede?
Tamam, ağaç ev bu değil mi?
Hayır, bu alınıyor. Şimdi bu asıl ev.
Aa, bu evin yanında ağaç ev de var. Ay, bu ev favorim oldu galiba. Çok güzel görünüyor. Aa, bu şey.
Karavan.
Karavan. Tekerlekleri var.
Bakın 3 şeyi var bunun. 3 yatma yeri. 3.
Çok güzelmiş karavan evi ya. Burada bir video çekebiliriz.
Hı hı. Şu üstüne çıkalım.
Tepesine çıktık. Arka bahçeye bakalım. Burası da arkası. Burası havuz oluyor mu yoksa?
Oluyor, açayım mı?
Aç bakalım. Oo, havuz da oluyor burası. Yaşasın.
Geliyorum, beni bekleyin.
Çok güzelmiş karavan evi.
Anne dalın bir içine havuzdan, dalın iyice. Kapattım. <laughs>
Aa, Resul bana mısır verdi. Çok güzelmiş. Çamaşır şeylerini de buraya koymuşlar. Buradan nasıl çıkacağız?
Aa, bura ağaç. Aldık burada. Bura ağaç.
Şurada ne varmış?
Hadi evde bir yer daha var, gel. Gel bir eve. Gel.
Bu evde kasa yoktur herhalde, değil mi?
Var.
Nerede?
Evin içinde. Sen görmedin mi?
Yo, görmedim.
Çok yakın. Bak beni takip et. Güzel adım.
Burada. Şurada ben biliyorum bak burada.
Bak burada. Kapatma.
Bu muydu kasa? Ha, hiç fark etmedim.
Gel bak. Burada da bir yer var böyle.
Banyo, tuvalet değil mi?
Banyoda el yıkama yeri yok.
Evet. Çok ilginç. Elimizi nerede yıkayacağız be?
Bilmiyorum.
Burada yıkayalım.
Evet, dördüncü evimiz daha da güzelmiş.
Ben gidiyorum.
En sevdiğim yer burası oldu.
Şaka.
Aa, kendisi gidiyor.
Tamam geliyorum. Bekleyin orada bir.
Burada böyle evi alıp burada çiftlik oyunu oynayabiliriz. Çok güzelmiş.
Ya hak.
Arazi kilidini açınca dördüncü ev burası oluyor arkadaşlar. Şimdi bakalım başka var mı? Buğra götürecek bizi.
Hatırlamaya çalışıyorum, hatırladım diyorum.
Beşinci eve doğru gidiyoruz.
Ya. Yavaşla lan, çok hızlı gidiyorum.
Beşinci ev.
Çok hızlı gitti. Biraz yavaşladım. Dağa çıkıyorum. Ve burada 5. evim.
Dağ mı? Dağ evi. Vay, bu ev nasıl acaba? Çok merak ettim.
Ama her normal.
Ama çok güzel ya. Bak görüntüsü çok güzel. Buradan ev alıp burada oturmak çok güzel olur bence. Manzaraya bak.
Evet. Oha çok güzelmiş. Aldım.
Aa, harika bir ev. Vay. Bu da 5. evimiz arkadaşlar. Bu evde de oyun oynamış mıydık daha önce?
Bu arada hiç oyun oynamadım.
Böyle yataklar var yan yana. Odunlar. Çok iyi.
Vardı ya burası, hatırlıyorum ben.
Vardı da ama şeyde biz hiç burada video çekmedik. Açayım mı orayı?
Aç bakalım bir manzaraya bakalım.
Ay.
Manzaraya bakalım bir şöyle. Aa, balkon çok güzel.
Oha çok.
Bu tarafa doğru da geliyor balkon. Çok iyi.
Buraya geçerim ben. Anam düştüm.
Çok güzel. Burayı da çok sevdim. 5. ev de harikaymış vallahi. Başka var mı? Bitti mi?
Araştırıyorum. Yani düşünüyorum.
Şu şeyden gözükmüyor mu şöyle?
Tamam ben bakayım. Sen bakma. Sen bakma anne, ben bakayım.
Başka kalmadı ya ben.
Hani bitmiş evlerimiz. Burada mı veda edelim yoksa araba sürerek mi? Araba sürerek.
Evet arkadaşlar, arazi kilidini açınca böyle 5 yerden istediğiniz evler, yani istediğimiz ev değil ama güzel gizli evler alabiliyoruz. Herkesten uzak
Gizli yerlerde bir de.
gizli yerlerde güzel evlerimiz oluyor.
O da evi çok gizliydi mesela, o da evi.
En çok hangi evi sevdin Buğra? Hangi yerdeki evi sevdin?
Ama hepsini sevdim.
Ben o ormandaki yok. Çiftlikteki evi sevdim.
Çiftlikteki hangi?
Ağaç evli olanı sevdim.
Ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar, Buğra'nın arazi kilidini çekmiş olduk.
Diyor.
Güle güle kullan arazi kilidini. Görüşmek üzere inşallah.
Anne bizim aklımıza geliyoruz. Çok az kaldı yolumuz. Ya of!
Resul bana pasta verdi. Teşekkür ederim Resul. Ye. Sen de ye. Ben hepsini nasıl yiyeyim? <laughs>
Ye afiyet olsun. <laughs> Elimi kafamın içine sokuyorum.
Buğra'nın kafasından elimi sallayamadım. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.
Bay bay.